Şimdi disco dansı mı yapacağız? Hadi disco topunu döndürüyorum.
Hadi bakayım.
Çoban sen de.
Hop al tut. Sen de hocam.
Kanka göremedim, çok küçük.
Aa. Dur o zaman büyüklerinden yollayayım. Arkada bir takım var.
<laughs> Geleni göremedim.
<laughs>
<laughs> Gördüm bir kişi alakalı. Evet.
Üstümüzde lan, üstümüzde bir takım komple.
Oo onlar ya şey.
Bitirdik.
Oo küfür ediyordum.
Bitirdik içim dağıldı şu an.
Küfür ediyordum yanlışlıkla.
Onların
Lan silah aldık.
Enemies ahead!
önümde.
Pikachu.
Adam be. Çift minim var. Çok tehlikeliyim. Sakın önümde durmayın.
Aradan geliyor. Kaçıyor. Biri daha düştü.
Şurada.
Enemies ahead!
Hadi lan yallahu leyko. BŞN'ciler var burada.
Temiz mi?
Temiz kanka.
Helal. Ben çok çok iş yaptım.
İki.
Şerbelitiko. Hop. Halitarikiko. Seversin onu.
Ne yapayım burada oğlum?
Severim. Ama sizin bu kadar mutlu olmanız gerçekten beni şaşırttı.
Niye lan?
Ne yönden? Oğlum BŞN candır ya. Oo.
Yok hani bence de öyledir de çok mutlusunuz oğlum yani.
Oha Ali vurdum.
Haddinden fazla mutlusunuz.
Kanka buraya Mosin bıraktım, alacaksanız.
Oo. Çoban bir bana vurmadı. Ben alırım.
Buraya bıraktım.
Ya sus geri zekalı değil mi öyle şeyler?
Enemies ahead!
<laughs>
Ne oldu?
<laughs>
Ben anlamadım bebeğim.
Yok bir şey yok.
Yok, yok, önemli bir şey değil ya.
Evet.
I got supplies.
<laughs> Yarın sporda görüşürüz.
Ay BŞN oynayan.
<laughs> Kaç tane vurdum
Solda sol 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 solda. Vurun onlara.
ben?
Çık lan dışarı, lan dışarı çık.
3 vurdum. Başka çok başka yerlerden gelebilirler, haberin olsun.
İçeride kanka.
Duydum duydum, bekle yavaş oyna.
Bomba çek.
Bir. Dur vurma vurma vurma. Lan vurma lan. Lan amigo niye vuruyorsun lan?
Ola tut. Amigo ne vuruyorsun lan adamı?
Oğlum.
Adamsın lan adam adam adam.
Sana şurada iki mermi sıkayım dedim.
Lan var ya.
Kral.
Oğlum niye her öldürdüğümüzü övüyoruz biz, ben anlamadım ki.
Ne?
Bilmiyorum niye harbi niye her öldürdüm övüyor.
Amigo diyor seni çok seviyorum diyor. Duymadın mı mal herif?
Burada
Kanka seni
Watch
şey var ha.
kapalı.
out!
KNT var.
Kardeşim seni çok seviyorum.
KNT var.
Kralsın kral.
Adam sana güzel şeyler söylüyor.
Muhsin var orada.
Beni çok sevdiğinden bomba attı herhalde. Haberin olsun, onunla beraber gideceğiz. Tut kolumdan çek götür beni sana, ben düştüm.
Oha Red Zone.
Yok mu ölmemiz?
O kadar şanslı değilizdir.
Hadi.
Devam et ya.
Çoban ortasını ortasına sür Red Zone'u.
Okul çatı biri var.
Yok yok.
Okul çatıda biri var. Yokmuş. Şaka yaptım.
Bakmayın bakmayın, şaka yaptık, bakmayın. Ay vuramadım. Sürünüyor.
Ananı avradını sis atacağım diye var ya.
İçeride bence.
Oynarsın bebeğim.
Bota döndü.
Hayır. Ya hayır ya.
Hadi be.
Bomba.
Alışamadım birader ya.
Bomba geldi.
<laughs>
Bombayı içeri mi attın?
Hayır, dışarıya çıktı bomba öldü o da. Ulan ya. Hayır bana.